Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Kaza yapanların anısına dua edilme yeri şöyle önümüze çıktı, size göstereyim. Neler var? Altta bir su ama çöp için mi koydular? Daha temiz yerler de oluyor. Evet, içindekileri göstereyim. Mum yakacakları yer var arkadaşlar. Resimler koymuşlar. Ölen kişinin anısına genelde yapıyorlar ama bunlar dini resimler. İbadet yerleri olaraktan da küçük ibadet yerleri de yapıyorlar arkadaşlar. Burada kaza geçirmiş insanların anısına da böyle anıt yerler yapıyorlar. Onlar da kaza geçiren insanların resimlerini koyuyorlar arkadaşlar. Evet, marketten bir şeyler aldık. Kerim kardeşimle beraber. Allah razı olsun, çok sevdiğim arkadaşımız, kardeşimiz. Denizde ender insanlardan. Denizde şeytana pabuç bırakmayan insanlar da var arkadaşlar. Bunları çok iyi bilin. Şeytanla arkadaşlık yapmanız daha iyi bile olabilir. Kerim maşallah bu gemide tanıştık. 2,5 aydır beraberiz. Bursa'da oturuyor. Ailesi de şu an dinliyorsa, özellikle annesi babası böyle güzel terbiye verdiği için, böyle güzel ahlak sahibi olmasına vesile olduğu için onlardan Allah razı olsun. Onların ellerini öpüyorum. Gerçekten güzel bir şahsiyet, güzel bir insan. Şimdi ona doğru gidiyorum. Beraber gezerken bunları söylemedim, şımarmasın. Evet, şurada bir heykel de gördük. Roma'dan kalma gibi gözüküyor. Buraya yapmışlar. Herhalde biraz tarihi değildir de küflenmiş, yeşillenmiş gibi gözüküyor. İnsanların oturacağı park mesire yer yapmışlar. Bayağı uzaktan şu çarşıdan Kerim burayı tarif etti. Ben gördüm mü, nasıl gördüm dedim. Onlar güverteci olduğu için arkadaşlar, baş tarafta da manevra yaptığı için oradan buraları görmüş. Oturacak yerler olduğunu deniz kenarında. Yeşillik alan, ağaçların olduğu yerler. Şöyle göstereyim. Bizim öyle bir görme imkanımız olmadı arkadaşlar. Evet, gemimizin olduğu yeri de göstereyim. Şu karşımızdaki gemi bizim gemi arkadaşlar. Liman orada. Evet, liman orada. Gemimizi şöyle yakından göstereyim size. Gemimiz bu. Yükümüzü tahliye edeceğiz. Hafta sonunda çalışıyorlarmış. Salı ya da çarşambaya çıkarız. Şehir merkezi burası arkadaşlar. Az önce oraları geziyorduk. Şöyle göstereyim. Yiyecek bir şeyler aldık, içecek bir şeyler aldık. Bazen bir yerlerde oturuyoruz arkadaşlar. Bazen de nasıl evde ailemizle canımızın istediği şeyler varsa alıp şöyle oturacak yer bulduğumuz zaman da böyle oturuyoruz arkadaşlar. Evet, terk edilmiş gibi gözüküyor ama büyük ihtimalle yazın kullandıkları bir yer arkadaşlar. Piknik yaptıkları, oturdukları, bir şeyler yiyip içtikleri alana benziyor. Evet, denizin güzelliği de buradan ayrı bir güzel. Sanki Boğaz manzarası gibi arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi Yunanistan Stelida'da devam ediyor arkadaşlar. Küçük bir tatil kasabası. Çarşıyı biraz gezdik, gösterdik. Daha sonra tekrar gideceğiz, göstereceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler arkadaşlar.